Yani iman dediğimiz şey yaratmayı ve emretmeyi aralarını ayırmadan, tefrik etmeden Allah'a özgü kılmadır. Eğer yaratma ile emretme arası ayırt edilecek olursa o zaman ortaya şirk çıkar. Ve bu bağlamda baktığımız zaman Allah'ın varlığını hiçbir kimse tarihte inkar edememiştir. Ülkemizde de öyle. Bugün Türkiye yani 80 milyonu aşkın bir nüfus olarak düşünün. Bu 80 milyonu aşkın nüfus içerisinde ateistlerin sayısını, yani Tanrı tanımazların, Allahsızların sayısını çıkaracak olsak yani 80 bin kişi etmez. Yani bu kadar az. Ama geride kalan herkes Müslüman mıdır diye bir soru yöneltilecek olursa bu soruya da maalesef evet cevabını veremiyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki itikadi zaviyeden meseleye biraz daha açacak olursak, bakacak olursak konuyu daha iyi anlarız. Allah'ın sadece yaratıcılığını kabul etmek bir insanın Müslüman olması için yetmez dedik. Ve bu çerçevede bazı şeyler hatırlatmak istiyorum. Kur'an, Firavun'un da bir ilahının olduğunu anlatır. Araf suresinde der ki, etrafındaki insanlar Firavun'a Musa Aleyhisselam'ı serbest bırakırken, yani sen seni ve ilahını terk etsin diye, bıraksın diye Musa'yı serbest bırakıyorsun. Bir tarafta kendisinin uluhiyet iddiası var, tanrılık iddiası var. Öbür tarafta ise bir üst varlığa onun da iman ettiğini, inandığını Kur'an-ı Kerim haber vermektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme her türlü işkenceyi reva gören Mekke müşriklerini tasvir ederken Kur'an, Mü'minun suresinde, Zariyat suresinde, Ankebut suresinde, Lokman suresinde, Zuhruf suresinde nakarat halinde şöyle bir soru yöneltilir. Onlara sorsan Mekke müşriklerine, yeri kim yarattı, göğü kim yarattı, İkisinin arasındaki tüm varlıkları sizin emrinize kim musahhar kıldı, sizin hizmetinize verdi diyecek olsam derler ki Allah. Yani yaratıcı olarak Allah'ı kabul ediyorlar. Yani kafirin kafasında şöyle bir ikilem var. Bir, yakın ilah vardır, bir de uzak ilah vardır. Kafire göre uzak ilah Allah'tır. Ve Cenab-ı Allah o kadar kutsal ki insanların yemelerine, içmelerine, giyinmelerine, örtünmelerine ve örtünmemelerine ve ticari meselelerine, siyasi, iktisadi, sosyal olaylara müdahil olmayan uzak bir ilahtır.
O mutlak anlamda tenzih edilmesi gerekir. Yani Cenab-ı Allah'ı tenzih edelim derken aşırı kutsama haşa müşriklerde buharlaşmış bir tanrı anlayışını ortaya çıkarmıştır. Eğer biz de Cenab-ı Allah'ı böyle düşünecek olursak, Allah haşa bizim yememize, içmemize, ticaretimize karışmaz diyecek olursak, Cenab-ı Allah ilk muharrik olarak kabul eden Aristo'nun düşüncesine yaklaşmış oluruz ve bu düşünceyi Suriye ve benzeri bölgeden, Bizans topraklarından ödünç olarak geri alıp daha sonra da Hicaz bölgesinde iktidar yapmaya çalışan cahili tanrı anlayışıyla özdeş hale gelmiş oluruz. Ne var cahili tanrı anlayışının içerisinde? Onlar da şöyle diyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetler getiriyor. Ayetler ki Rahman suresine baktığımız zaman görürüz. Bizim yürümemize bile karışıyor. Ne diyor? Ve ibâdur rahmânillezîne yemşûne alel ardı hevnâ. Rahman'ın öyle kulları vardır ki yeryüzünde yürürken onlar ağır başlı bir şekilde yürürler. Yani yürüyüşümüzü Cenab-ı Allah burada modelliyor. Ve Cenab-ı Allah bizim yediklerimize karışıyor, içtiklerimize karışıyor, evlenmemize karışıyor, tercihlerimize karışıyor, sosyal hayatımıza, hukuki hayatımıza müdahale ediyor. Müdahale etmediği hiçbir şey yok. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın deyimiyle öyle bir Kur'an ki ayakkabımızın bağını bağlama biçimine kadar, şekline kadar Cenab-ı Allah kurallar vaz etmiştir diyor. Yani bunun da bir temsil getiriyor. Kur'an-ı Kerim'in sadece genel hükümleri ihtiva etmediğini ve bir insanın hayatını idame ettirebilmesi için bütün ayrıntılarla ilgili Kur'an'da genel emirlerin olduğunu, ayetlerin olduğunu bize haber veriyor. Bu çerçevede şunu söylüyoruz. Eğer biz Allah'ı sadece yaratmış, ondan sonra hayata müdahale etmeyen aşkın varlık olarak kabul eder ve hayatımızdan uzaklaştırırsak bu şirk anlayışıdır. Bu Allah'ı tanımamaktır. İşte Cenab-ı Allah bu nedenle birçok ayette kendisini tanıtmıştır.